Ve sırada kısa haber turumuz var.
Yüksek tutuş. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et.
Fındık hasadı başlamadan komandolar gibi içtima alıp yemin ettiler.
Diken hendek dinlemeden. Diken hendek dinlemeden.
Doğankent'te bir araya gelen grup işlerine başlamadan önce içtima aldı. Bahçeye dağılmadan önce ot biçmenin zorlukları ile ilgili metni komando andı gibi okudular.
Mırın kırın etmeden. Mırın kırın etmeden. Gaz kesmeden. Gaz kesmeden.
Sosyal medyada paylaşılan bu ilginç yemin görüntüleri büyük beğeni topladı.
Her zaman her yerde. Çalışacağıma. Çalışacağıma. And içerim.
Haraca bağlamaya çalıştıkları iş yerinden olumsuz yanıt alınca iki gün üst üste kurşun yağmuruna tuttular. Esenyurt'ta meydana gelen olayda saldırganlar ilk gün dükkanın önünde duranları çekilin diye bağırarak uyardı. İkinci gün geldiklerinde masalarda oturan müşteriler de kurşunların hedefindeydi. Silah sesini duyanlar kendini can havliyle yere attı. Saldırının ardından çevredekiler de saldırganları işte böyle kovaladı. Freni tutmayan otomobil köprüde asılı kaldı. Yardıma koşanlar aşağı düşmesin diye üzerine çıktı. Yunus Emre Mahallesi'nde frenleri tutmayan otomobil kontrolden çıkınca köprü korkuluklarını parçalayıp böyle askıda kaldı. Aşağı uçması an meselesiydi. Yardım için gelenler de üzerine çıkıp ağırlık merkezini değiştirmeye çalıştı. Otomobildekileri kurtaran kalabalık çekici gelene kadar çıktıkları otomobilin üzerinde bekledi. Raftaki semaveri kucaklayıp önceden satın almış gibi iade ederek parasını alan dolandırıcı kameraya böyle yakalandı. Siverek otogarındaki semaverci göz göre göre 350 lira dolandırıldı. İlginç dolandırılma taktiği işverenin raftaki eksik semaveri fark etmesiyle ortaya çıktı. Güvenlik kameralarını incelediğinde şüphelinin sadece dakikalar önce raftaki semaveri kucakladığını gördü. O anlar an be an kameralar tarafından kaydedildi. Yasak saatinden sonra alkol verilmeyince öfkelendi. Tekel bayinin sahibine silah çekti. Görüntüler Başakşehir'den. Akşam saat 10'dan sonra gelip alkol satın almak isteyen bu adam olumsuz yanıt alınca çılgına döndü.
Silahını çekerek tehditler yağdırdı. Yanındaki arkadaşı ve araya girenler onu güçlükle uzaklaştırabildi. Yine bir market açılışı, yine tekmeli tokatlı kavga. Dört yoldaki market açılışında indirimli ürünleri kapmak için yarışanlar birbirine girdi. Paylaştıkları ürün için market içinde başlayan sözlü tartışma tekme tokatla kavgaya dönüştü. Kavga anları an be an kameralar tarafından böyle kaydedildi.